Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Mete ile beraber Rocket League çekiyoruz. Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk. İyidir.
Arkadaşlar bugün Mete ile daha önceden oynarken ben bir tane altın fener açtım ve bu akrobat diye bir araba çıktı. Bu arada şu çevirdiğim yeşil olan Mete, mor benim. Altın rengi yaptım arabamı.
Aynen.
Bir de böyle yaptım.
Of. Altın rengi daha güzelmiş biliyor musun ya? Ben sana mor dedim de.
Al. Yaptım.
Aynen. Benim araba da çok güzel ha. Resmen dinozor gibi, bir de boynuz da taktım.
Aynen. Arkadaşlar aslında Mete'nin arabasının yani şeklinin adı Grok. Bende de onun tekerleği var. Allah dur bir dakika. Bende bir tane de Reaper var bu. Mete'de de onun tekerleği var.
Aynen.
Şu.
Neyse.
Tekerlek bu.
Ha, gümbürtü mü giriyoruz?
Aynen gümbürtü kanka. Arkadaşlar Mete Dino Dino şekli yaptı arabasına.
Aynen, resmen dinozor.
Böyle.
Bir de öyle bir boya stili de var dino diye.
Aynen.
Çok güzel yakışıyor.
Aynen. Zaten o yüzden Dino yaptın. Yoksa bu köpek balığıydı değil mi?
Yani köpek balığı diye düşünmüştüm önceden.
Ben de senle düşünmüştük, aynen köpek balığı demiştik. Girdik maça, hadi bakalım.
Sonra dino çıkınca. Hı. Hadi bakalım, Farm State güzeldir aslında.
Bunu görünce hep aklıma ne geliyor biliyor musun kanka?
Ne geliyor?
Hani Green'lerin büyük şehir maceraları.
Aynen, çizgi film.
Aynen. O geliyor hep aklıma.
Arkadaşlar resmen reklam yaptık ya. Neyse. Evet, Disney Channel'dan izleyebilirsiniz. Digiturk kullanıyorsanız 167 no'yu tuşlayın ve
<laughs> Oha Mete yani.
biliyorum ben.
Ben de biliyorum ya. Orası ayrı da. Yani videoda bayağı reklam yaptın.
Olsun.
Şimdi iyi para gelir ha.
Aynen. Allah. 56 55 aboneyken para kazanan çocuk.
<laughs>
Oo. Adamdan çok güzel kaptım topu.
Helal olsun be sana Metet.
İzle bakalım, bak şimdi bak. Adam orada kapıyor. Fıt.
Oo fena.
Alıyorum elinden.
Kanka fenasın, başa belasın. Aa kanka dediğin gibi hani sancağın.
Aynen, oyuncu sancağım. Video çekmeden önce konuşuyorduk biz arkadaşlar.
Aynen biz bayağıdır bayağıdır konuşuyoruz biz Mete ile ya.
Arkadaşlar. Aynen.
Şunu söyleyelim arkadaşlar.
Allah.
Çarşamba günleri ve cumartesi ve pazar günleri Mete ile video gelebilir.
Gelebilir.
Gol.
Çünkü biz o günler hep konuşuyoruz.
Aynen.
Böyle PlayStation'da. Vıkka! <laughs> Abi ya, tam adamın şeyini çalmışsın, golü.
Aynen.
O vuracakmış.
Çok iyi çaldım.
İkiniz de birbirinizinkini çalmaya çalıştınız.
Aynen.
Ay.
Ne oldu? Uykum mu geldi?
Yok. Maçta uykum gelir ya.
Gelir.
Oha! Kanka gördün mü ne oldu?
Ne? Ne yaptın ki?
Kanka topa vurayım diye bir anda güç bastım, sonra adam önüme geçti, yıkım yaptım. Yoksa çarpıyordum adama.
Hı. Adam resmen top için kendini feda etmiş ya.
Abi yalnız adama çok fena engel oldum. Patlasam bile iyi engel oldum yani.
Şöyle. Aynen.
Allah geliyorum. Kanka topa dıpçıklama da almak ister misin?
Geliyorum geliyorum. <laughs> Allah, bizim kaleye giriyor top. Okey.
<laughs> Kanka ben bir topa bir de adama yıkım yaptım.
Topu da mı yıktın? Ne yaptın? Allah.
Haha, topu da yıktım. Secret Kamen.
Secret Kamen. Güzel isim.
<laughs>
Ama Metet Pro çok daha güzel.
Metet Pro. Mete Tropo.
Artık Brawl Stars'da filan bir yerde Metet Pro diye birisi görürseniz benim olduğumu anlarsınız. Ya da bu videolardan kopya çekmiş birisi.
Kuzey veya da Kuzey diye birini görürseniz büyük harflerle o da benim.
O da Kuzey. Tabii o büyük harflerle Kuzey yazan çok kişi vardır ya. Başka Kuzey adlı bir sürü kişi var ama. Ama Metet Pro değildir.
Allah ya.
Metet Pro azdır çünkü Mete T Pro. Metet. Hani Mete Pro vardır da Metet Pro.
Aynen.
Tekerin T'si. Oha ya, adam öyle çekmiş.
Bakayım.
Yavaş yavaş.
Aynen, çok güzel.
0 kilometre hızla atmış resmen.
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Allah! Of, kötü attı be Sekret, tamam.
Şimdi arkadaşlar siz diyeceksiniz sen orada ne yapıyorsun? Eğleniyorum. Eğleniyorum.
Harbi ya. Öyle sağ solun.
Neredeyim? Eğleniyorum be birader. Eğleniyorum be amcaoğlu.
Amcaoğlu ne alaka?
Ne bileyim.
Kuzen de daha iyi, amcaoğlu ne alaka?
<laughs>
Yani amcaoğlu diyeceksen bari kuzen de.
Hayır. Niye?
Bahane.
Ne bilmem ha. Amcaoğluyla Kuzey aynı şey.
Bahane.
Ben.
Bahane.
Fakat benim takım arkadaşıyla böyle burun buruna geldik. Tam böyle ikimiz de ileri gidiyoruz. Sonra ben adamın böyle burnundan yukarı çıktım. Adamın üstünden resmen atladım. Adamı rampa gibi kullanmış.
Hı.
GTA 5'te de öyle bir araba var ya, rampa arabası.
Ha kanka ya.
Allah, oha lan. 4-2 yeniliyoruz değil mi?
Ama adam iyi attı.
Harbi ya, bir uçmuş. Roketçiymiş adam zaten. Herhalde çok fazla roket uçuşu yapınca kazanıyor.
Hı, bilinmez.
Adamın kalelerine röpçükleme gidiyorum ben de ya.
Siz ne yapıyorsunuz ya arkada?
Bilmem, öyle gidiyoruz. Lan kim teslim olma başlattı?
Ben.
Sen mi valla?
Şaka şaka, ben değil.
Yani biz mis gibi görev yapıyoruz yani, hiç teslim olma başlatmayız. Görev yaparız daha iyi.
Arkadaşlar yavaş yavaş iniyoruz.
Hmm.
Topu izliyorum ben. Oğlum ben de forvetim lan.
What? Ne oluyor ya?
Ben de forvetliği bir türlü beceremiyorum biliyor musun kanka?
Işınlandım. Hmm. <laughs> Arda kanka.
Anka anka.
Allah!
Oha ya, 6-2 yeniliyoruz resmen.
Harbi ya. Adamın da profil resmi bir garip ha.
Bakayım bakayım.
Resmen
Harbiden ya.
yani çok garip bir profil resmi. Acaba hangi oyun?
Resmen Illuminati.
<laughs> Bilinen.
<laughs> Illuminati.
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 Hop.
<laughs>
Kanka ya her YouTuber videolarının başında devamı gelmesi için 73 bin like atın falan diyor. Biz ne diyeceğiz ya? Kaç like atsınlar?
Ben abi gönlünüzden ne koparsa.
Aynen.
Ben YouTube böyle sıkıldığım zamanlarda video çekip sizi eğlendirmek için yani başladım YouTube'a.
Hı, aynen. Hı. Zaten pek de bir para beklentin yok zaten.
Aynen, para beklentim yok yani. Tamamen zaten küçüklüğümden de hevesliydim.
Zaten aynen.
Öyle.
Benim hiç öyle bir hevesim yok ya.
Hı.
Allah ana direksiyon döndü.
Arkadan bir kadın gülme sesi mi geldi, bana mı öyle geldi?
Belki annen gülmüştür. Ama evet bu şeyin de olabilir ya.
Yok be.
Aynen bu şeyin de bazen olabiliyor. Kadın gülme sesi gelebiliyor belki.
Uhu. Güzel. Kanka bir maç daha iki maç daha kazanır mıyız biz?
Kazanırız belki.
Ender kutu açıyorum Ender.
Ama onu bu video içerisinde yapabileceğimizi pek sanmam.
Ben sanarım tabi.
Hah, ama bu şey PS4 hani illa 15 dakikada nasıl şey yaptırmıyor ya.
Yo, 30 dakikada yapabiliyorum. Babam 30 dakikaya ayarladı. <laughs>
Güzel o zaman. Bir maç daha atarız, keseriz videoyu ya.
Yok, bir iki maç daha atalım ya. Sıkıntı değil.
Okey. Aynen, o sıkıntı.
No problem. Oh.
Abi sonra
Ya! Asist kapıyordum.
Ay, adamlar da iki kişi kalmış ya.
Yalnız bu adamın nitrosu güzelmiş ha.
Güzeldir tabii.
Aa, şablon.
Bana da şablon çıktı biliyor musun?
Boş ver. Başlat.
Aynen, Dehror oyunu.
Ben genelde atlarımın ismini Dehlül koyuyorum Minecraft'ta falan.
Aynen. Ya da herhangi bir oyunda.
Dehdül veya Dehlül veya Düldül.
Tabii beyazsa.
Erkek olur
Beyazsa filan pamuk da diyor. Hı.
ben erkek olursa Dehlül, kız olursa Düldül.
Hı.
Düldül de tam
Düldül.
kuş işi. Bir dakika.
Kuş ismi.
Ha tamam.
Kuş ismi.
<laughs> Konuşamadım bir anda ya.
Hı. Hı. Kuş işi.
Düldül. <laughs> Düldül. Good morning. Herkese günaydın. Sana good morning canım.
Hı. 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 Ütopya koyasın güzeldir, iyidir, hoştur.
Hoşnuttur. Kanka.
Hı.
Ver kontrol edeyim. Hoşt hoşt.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ay.
Ay arkadaşlar, dün biz Mete'lere gitmiştik de.
Hı. Öyle bir olay olmuştu.
Reklam yapmayayım. Aynen.
Hı. Ana alan maç iptal edildi, ne alaka?
Reklam yapmayacağım. Ya sinir oldum ya. Ne? Anam.
Ben Mete'nin profile bakıyorum.
Tı, ne alaka?
Çık çık devam. Başlat hadi. Başlasın şu.
Başlatıyorum zaten.
Ya bu ne, çıkıp bir daha girelim kanka.
Neye? Boş ver, boş ver, şimdi katılınıyor diyor.
Ey tamam. Bu da olmazsa artık videoyu bitiririz o zaman.
Harbi ya. Yok yok, bitirmeye gerek yok zaten ya.
Ha, oldu bu sefer.
Kesersin orayı beklediğimiz kısmı.
Ha, boş ver.
Hmm.
Gerek yok.
Hmm.
Zaten arkadaşlar ileri sarıp izleyebilir.
Yani ileri sararlar biraz.
O kısmı. Ama bizim bir de o olay olduktan sonra bunu dememiz.
Allah Aynen.
Ama bunu akıl edenler varsa bravo yani. Bravo. <laughs> Vay canına. Vay canına.
Bak canına.
Vay canına.
Bak canına. Hoppa.
Oo, Mete Tropo gol attı.
Yani. Attım Mete Tropo. Bir an acaba kaleleri mi şaşırdım acaba dedim de sonra yok dedim.
Kanka kaleleri şaşırmış, keçileri kaçırmış.
Kesin ben gol.
<laughs>
Sen şu hamsi koydum tavaya söyle.
Ha dur. Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya. Geldik baktım hamsi yok, başladık ağlamaya.
Geldik bak.
Geldik baktık hamsi yok, başladık <laughs> oynamaya. Oynamaya değil o şey. Başladık ağlamaya.
Hı. Aa, asist oldum.
Oha, Mete herkesi yıkıp geçmişsin.
Harbi ya.
Ben niye ikide bir esniyorum ya?
Harbi ya.
Sinirimi bozuldu. Sinirim bozuldu.
Sinirim bozuldu.
Sinirimi bozdu. Line ben çalacaktım onu.
Lan!
<laughs> Senden de.
Adam çaldı.
Aynen senden çaldı.
Abi komple ben attım ya. Bak orada sonra adam şey yapmış.
Yuh ya. Ama o kurtarırdı kanka o olmasa.
Belki.
Allah. Kobe Bryant.
Hmm.
Kobe Bryant.
Ariana Grande. Ariana Grande, Indira Gandhi.
Ait. <laughs> Ah. Gel evet.
Ya!
Lan ne yapıyorsun ya kendi?
Ya ne yapıyorum ben ya?
Kendi şeyini kurtardın ya.
Aha ama attım.
Aha da. Aynen, en sonunda atmayı becerdim.
Bakayım iki goller. İki goller güzel.
Güzel atmışsın ha. Hakkını vermek lazım.
<laughs> Çıkla çıkla.
Oha. 4-0 öne geçmişiz.
O.
Ne?
Uya!
Uçuyorum Fuat abi.
Uçiren Fuat ağabey. Hey! Jingle bells, jingle. Oha.
Aynen ya, ne biçim uçtu top. Uçtu uçtu top uçtu.
Jingles on.
Ya sen bir sus ya.
<laughs> Sustum, tamam.
Deli midir nedir? Bılı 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 bılı.
<laughs> Bıldır bıldı day.
Bıldırcın yumurtası.
<laughs> Bıldırcın mısın?
Bıldırcın. Bıldırcın yiyek. Allah. Top üstümden geçti.
Kobe Bryant.
Bıldırcın, bıldır.
<laughs> Kanka.
Ha, Kobe.
Kanka izle bak.
Hı. Bakalım.
Bak adam vuruyor tamam.
Kobe.
Arkadan ben geliyorum, ikisine de yıkım.
Hı. Püh. Kobe Bryant.
Arkadaşlar bu arada Kobe Bryant da yakın zamanda ölen bir basketbolcu helikopter kazasında.
Lan abi biz niye beden öğretmeni sorunca hatırlamıyoruz da burada habire Kobe Bryant, Kobe Bryant diyoruz?
Harbiden ya. Aynen beden öğretmeni soruyu hatırlamıyoruz.
Allah Allah.
Geçen.
Ya.
Ama ben o adamın kim olduğunu biliyordum dedim zaten.
Ama aynen, ama bir türlü aklına gelmiyor ismi.
Aynen Kobe Bryant.
Neyse, en azından gelecek beden dersi en azından okulda olacağız ya. Bu pazartesi okulda açılıyor. En azından okulda da sormaz herhalde.
Aa doğru la. <laughs> Yani bir zahmet artık.
Okulda sormaz. Biz futbol oynarız mis gibi. Oo, çakma futbol tabii.
Ama sadece bir ders.
Bir ders.
Hani öğretmen yaptırıyordu ya, bir ders sadece demişti.
Aynen.
Bir dersi de benim sporumla yapacağız demişti.
Hı, aynen.
Bu arada arkadaşlar biz 7 bilime gidiyoruz ve ayrıca 2 tane 3 tane beden <laughs> öğretmenimiz var.
Harbi lan 3 müydü? Ha, harbi lan.
Kanka bir tane beden eğitimi öğretmenlerinin hocası, bir de bir kız bir erkek, bunlar vardı.
Hmm.
Tabii beden öğretmenlerin de hocası olması lazım değil mi?
Biri İlker öğretmen, diğeri kimdi ya diğer ikisi?
Bilmem. Boş ver.
Allah, ben kalede taklalar atıyorum.
Tüh.
Gel.
Gelme.
Ya.
Lan ne oluyor?
Gelemedi.
Attı.
Oo ya, atamadım.
6-2 öndeyiz ya.
Delirdim.
Abi ya adam habire çalıyor golleri ya, değil mi?
Aynen ya, bu ne?
Adam çok şanslı.
Neyse şu maç bitsin de videoyu da bitiririz.
Harbi. Artık izleyiciler izlemekten sıkılmamıştır ama anneleri artık telefonu elinden bırak ya çocuğum demiştir.
<laughs> Yani.
Yani artık zaten kazanacağımız belli oldu değil mi?
Aynen.
Rahat kazandık.
Ama adamlar akıllı, görev yapıyorlar.
Aynen. Aslında adamlar değil tam olarak bence adam.
Anam, adam tek kişi mi? Ana!
<laughs> Gol attım.
Mete Tropo gol attı.
Aynen Mete Tropo.
Güzel.
Abi şey böyle tecrübeli olanların filan böyle bir gol patlaması oluyor ama benim bir gol patlamam yok ve uzmanım yani.
Ben de ustayım.
Allah Allah. Yani ben Rocket Pass'te 65. kademeye geldim. Adamlar 30. kademede muhteşem gol patlamaları alıyorlar. Hepsi de paralıdır zaten. Ya da çok şanslıdır. Ya da ben şanssızımdır. Üçünden biri.
Bana da çıkmıyor abi. Ya iki ya da ikimiz de şanssızızdır.
Yani. Sen de babana da dedin ha.
Ya.
<laughs> Babana da çıkmıyor dedim. Bana da değil de babana da çıkmıyor.
<laughs> Babana da.
Babam zaten oynamıyor bile.
Rocket League. Uka!
League aynen League.
Kanka akrobat yapıyorum. Ya ona nasıl değemem?
Akrobatı. Underwater.
Ya bu ne? Lan ona da mı değemem?
Değmedi.
Bıktım bu hayattan. Bıktırdınız beni, bıktırdınız, mıhtırdınız, mıhtırdınız. Mıhtırdınız oğlum beni, mıhtırdınız. Ha?
Fıttırdınız. Oha ya 7 saniye kadar bile gol atıyoruz abi biz de.
Ben kaç goller? 4 yok. Ben 3 goller.
3.
3 goller DH. Oha, bu bizim Kumiroke yüce uzmanmış. Yüce uzman bir de hani tamam ben uzmanım da yani adam yüce uzman.
Maşallah. Oha harbiden.
Yuh. Yüce uzman ne ya? Cüce uzman olsaydı daha iyiydi.
<laughs> Cüce.
Yüce uzman yani.
Mete tam bana giriyordun ha.
Oha, cüce uzman çok güzelmiş ya.
Oha. Yok artık. Çok iyi adam. Kanka o zaman videoyu bitirelim.
Aynen.
Ana menüye çıkalım.
Aynen. Aynen, anamaya çıkalım öyle bitirelim.
Aynen.
Ana menüsüz olmaz. <laughs>
Anasız olmaz ve menüsüz olmaz.
Aynen.
Kanka. O zaman arkadaşlar bugünkü videodan da bu kadar.
Hı.
Hepinizi seviyoruz ve bay bay.